Şehrin sürdürülebilir su yönetimine katkı sunan Balıkesir Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü tarafından Susurluk'un İclaliye ve Gökçedere kırsal mahallelerinde su kesintilerine kalıcı çözüm üretmek amacıyla kapsamlı bir çalışma gerçekleştirdi. Balıkesir'in sürdürülebilir su kaynaklarını arttırmak ve altyapıyı güçlendirmek için il genelinde detaylı bir teknik çalışma başlatan Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Akın liderliğinde Balıkesir Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü tarafından Susurluk'ta halkın taleplerine yönelik çözüm üretildi. Susurluk'a bağlı İclaliye ve Gökçedere kırsal mahallelerinde yaşanan içme suyu sıkıntısını çözmek için her iki mahallede de ayrı ayrı kaptaj çalışmalarını tamamlayan BASKİ, bölgedeki içme suyu kesintilerine de kalıcı çözüm sağladı.
İclaliye Mahalle Muhtarı Ekrem Nizam. Çok güzel bir çalışma. Büyük bir faydası olacak. Emeği geçenlerden Allah razı olsun.
Çalışma çok güzel. Biz hizmetten böyle çok memnun duyarız köy halkı olarak. Ahmet Akın'a da çok teşekkür ederiz.
Çok iyi oldu. Köyümüz susuzdu. Çok şükür sayenizde suya kavuşacağız. Ahmet Akın'a teşekkür ederim.